Canlı yayındayız. Kardeşim de yanımda. Hep birlikte bugün bir uçak oyunu oynayacağız.
Evet. Komşum ya.
Şimdi
Ve aç.
bakalım yayınımız, ya yanlış yaptım. Ama sen bunu kumandayla oynamana gerek yok.
Ya. Ee, oynayacağım ben.
Evet arkadaşlar, şimdi
Oynayacağım.
evet başlıyoruz arkadaşlar yayına. Umarım yayın açıktır.
Açık değil.
Umarım açıktır. Bugün sizlerle farklı bir savaş oyunu oynayacağız.
Ben de beni. Benimki de açık.
Yayınımız hayırlı olsun. Hemen bir yayın açıldı mı diye bakma, bakacağım. Bu arada ben mesajları göremiyorum. Ekran kayıtlı yayın açınca mesajları göremiyorum. Bakalım yayın.
Aç. Açık.
E, yayın açık. Yayın açık arkadaşlar.
Yayın açık. Ama ben izlemeyeceğim.
Yayın açık arkadaşlar. Yayından bizi takip edebilirsiniz. Yorumları okumaya çalışacağım.
Bekle. Ben de geldim.
Şu anlık okuyamayacağım.
Geldin mi?
Kemal'cim sana atayım ben.
Hmm. Geldim.
Attım sana. Davet attım. Onu, onu kabul et. Evet.
Evet, üç deyince.
Kardeşim de geldi. Bastık.
Bir, iki, üç.
Ne diyorsun?
Bastım.
Sana?
Hani açmadı.
Başladık arkadaşlar. Savaşımız çok iyi. Yayın açık mı acaba? Bizi duyuyorsunuzdur inşallah. Biz yayındayız şu an. Bu arada bu oyun eğer oynayan varsa kodunu falan yazsın. Ben bir dahaki yayında oynarım oyunlarını. Hmm.
Şu an
Atlattık. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. elli üç aboneydik, elli dört olduk. İnşallah altmış olacağız. altmışı geri sayımı bekliyoruz. Son altı abone. Çok iyi. Evet. <coughs> Evet, çıkıyoruz yayından. Yayından çıkıyoruz çünkü bir ayarımız yanlış oldu. Ben PlayStation koluna bağladım. O şekilde oynuyorum. PlayStation koluna bağlayarak oynadığım için de bir şeyler yanlış gitti az önce.
ben
O yüzden yapamadık. Buradan kontrolleri PlayStation. Tamamdır.
olsun.
Evet. Başlıyoruz.
Bak sen yoksun.
Aa arkadaşlar yakıtımız yok.
Abi sen.
Yakıt dolduralım.
Ben gelmedim.
Yakıt doldurduk.
Bekle. Aynı şey.
Ya.
Ben
Ya. Bir sıkıntı var arkadaşlar. Ben ayarladım. Ben sana yine atayım. Ben attım. Bekliyoruz.
Umarım yayın hala da... Evet.
Tamam oldu. Bastım ben.
Geldi. Başlıyoruz.
Sen de şu an dört mü? beş mi?
Evet.
altı mı?
Evet.
yedi mi? sekiz mi? dokuz mu?
Evet, başlıyoruz. Burada kızıl elma benim.
Hı?
Başlıyoruz.
Abi şurada orada. Tam şurada var.
Oha arkadaşlar, beni patlattılar. Oha. Gerçekten çok iyi.
Ben şu an en yukarı.
Evet. Üç uçak da burada var. Pardon, uçak değil. Burada gemiler var. Gerçekten büyük. Evet. Herkes burada.
Ben oynamayacağım.
Kazanan kim? Kaybettik.
Şimdi yayını açacağız arkadaşlar. Bir saniye, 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 bir saniye. Arkadaşlar şarkı açalım isterseniz arkadaşlar. Şarkı da çalsın. Bu olur. Şöyle kısın. Biraz.
Kızlar vallahi perfect.
Allah.
Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu
Hatta arkadaşlar bunun sesini kısalım. Bunun sesini kısalım. Bu ses, müzik kapatalım. Titreşim açık kalsın.
dönmek, sarışınlar istiyor beni görmek.
Evet.
Sem sert sanki mermer. Haftada beş gün berber. Bana inşallah öl derler.
Neyse şarkı açılmıyormuş. Ben hemen bir yorumlara bakıp yorumları okuyacağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Uhu. Uhu.
Evet. Şu an yorumları okuyorum. Yorumlarda bir şey yok. Yorumlarda bir şey yok. Başlıyor.
Başlamadı.
Evet başlıyor arkadaşlar.
Başlamadı.
Arkadaşlar sohbette hiç kimse yok mu? Ben chat'e baktığımda hiç kimse bulamıyorum yorumlarda. Neden yok?
Hiç kimse yok şu an yorumlarda. Oyun gerçekten güzel oyun. Uf, çok hızlı geçti. Evet, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kapatacağım. Neden neden diyeceksiniz arkadaşlar. Neden? Çünkü hiç izlenmiyor yayınlarımız. Ben sohbetlere bakıyorum, izlenmiyor. O yüzden kapatmak zorundayım. Görüşürüz.